Onları ne yapacaksın? Tavuklanma. Tamam.
Çekiyor mu?
Çekiyorum. <laughs> İyi midir reklam? Az kalmış ya.
Az kaldı ya, Allah bereket versin.
Tamam. Murat karnabaharı ona kadar düşürdün mü? <laughs> Beyefendinin keyfine bak vallahi. Bir keyif onda var. Ha?
Buyurun abla.
<laughs>
Abla karnabahar böylesini bu piyasada bu saatte bulamaz.
Zaten on beş lira demedim sana.
Neden? Yok, istediğini seçebilir. Herkes
Haftaya çekeceğim biz, haftaya.
Bal kalmadı.
Haftaya çekeceğim.
Akı, Akıncılar şehrine özel.
Akıncılar şehri Demirciköy'de mi geldiniz?
Evet.
Tamam. Oğlanla tanıştık.
Az önce tanıştık.
Haftaya çek vereyim galiba. Bayram da yaklaşıyor ya.
Seni takip ediyoruz biz.
<laughs> Tamam.
Değil mi Gökhan?
<laughs>
Takip etmiyoruz mu? Ediyoruz. Evet.
Tanışıyor mu onunla?
Biliyor ya.
Biliyorum biliyorum. Senin oğlan mı?
Hepsi benim evlat bunların.
Ya ben onu jandarma diye çekmedim vallahi. <laughs> Yoksa çekerdim.
Yalnız şu çocuğu, şu çocuğu çekiverin bak, bu çocuk çok mükemmel.
Aa, onun var ya. beş sene önce Kurban Pazarı'nda bir kurbanlık sattı o var ya. Mükemmel konuşması var. O ticaret erbabı ya.
Evet. Bak bak, çek çek onu.
<laughs> Aynen.
O, o tam şey.
Sabahtan beri bunlar yirmi beş lira. Ama sabah vardığımızda içeride yetmiş liraydı.
Aferin lan. Tezgahta bir şey kalmamış.
Vallahi kalmadı. Sağ olsun müşterilerimiz şifala içinler.
Şifalı yesin değil mi? Şifa kaynağı mı?
Abi.
Tamam.
Abla sen de mi alıyorsun bir tane? He. O benim, benim kafa gitti.
<laughs> Kafamı gitti.
Hadi kolay gelsin Ayşe'cim. Tamam.
Tanesi bir kilo mu?
Sen sabahtan beri pazarda dolaşıyorsun. Bitiremedin mi daha?
Fır, fırça attırdın bana damata.
Niye?
Lan ne diyor? Elinde beş paket diyor lokum var diyor.
Ana! <laughs>
Şehit bela mi görmüşler mi?
Gömmüşler.
Ben de şey ettim diyor. Beğeni yazdım. Bir şeyler dedim ha.
Tamam, <laughs> tamam.
<laughs> Hadi.
E sen onları kime aldın o kadar?
He?
Başkasına da aldın ya.
Anlamadım.
Sadece kendine almadın diyorum. Komşuna da al dedin ya.
Şu şey var, zeytinci.
He Mustafa.
Mustafa onu da almadı.
E insanlar kendine aldın diyor işte. Sen damat öyle de.
Lan olsun. Olsun olsun ya.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Kendine iyi bak hadi.
Kerem Bey nasıl satışlar, iyi mi?
Teşekkür ederim.
Ha.
Allah'a hamdolsun. Çok şükür.
Yani şimdi Niğde'den geldiğine değdi mi yani?
Geldiğimize, yeniden geldiğimize değdi.
Tamam o zaman.
Çok şükür.
Ama bayağı azaltmışsın şeyi.
Evet. Allah'a hamdolsun yani.
Tamam. Bunun kokusu bir yıl garantili.
Bir yıl e, garantili, e, eğer ki e, şöyle e, kartımızı da şey yapalım.
Göster.
Kartımızı da şöyle gösterelim. E, evet.
Isparta Kaya Tuzları.
E, evet.
Kenan Ceylan.
E, buradan dilek ve şikayetlerini e, bu numaradan bize ulaşabilirler. İstedikleri takdirde de e, kargoyla da e, ücretsiz bir şekilde e, kargoyla da gönderim yapıyoruz.
Tamam.
E, Demirci halkına e, teşekkür ederiz.
Tamam.
İlgi ve alakalarından dolayı.